TeknoKulis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mahmut Saral. Yeni bir inceleme videosunda daha birlikteyiz. Bugünkü inceleme konuğumuz Turkcell'in ekonomik fiyatı ve 4.5G desteğiyle ön plana çıkan yeni tablet modeli Turkcell T Tablet. İsterseniz gelin bakalım bu tablet bize ne gibi özellikler sunuyor. T Tablet için kitap boyutlarında yakıştırması yapabiliriz. Arkası kavisli ve mat. Aynı zamanda çoğu kez tek elde tutuşa da imkan sunuyor. Böylelikle özellikle toplu taşıma araçlarında seyahat ediyorken bir şeyler izlemeniz ve okumanız kolaylaşıyor. Tablet 10.1 mm kalınlığında ve 342 gram ağırlığında. Çok da ince bir tablet olduğunu söyleyemeyiz ama kullanıma olumsuz bir etkisi de yok. Ürünün ön tarafında fiziksel bir tuşa yer verilmemiş. Sağ yan tarafta güç ve tek parça ses tuşları bulunuyor. Ön üst kısımda 2 megapiksel selfie kamerası, arka tarafta da flash ışığıyla birlikte 5 megapiksel kamerası dikkat çekiyor. Arka tarafta dikkat çeken iki detay daha var. Bunlardan bir tanesi 4.5G logosu, diğeri de üst kısmın açılabiliyor olması. Böylece cihaza sim kart ve 16 GB'lık dahili hafızayı artırabileceğiniz microSD kart yerleştirebiliyorsunuz. Ürün mat bir plastik tasarıma sahip ve uzun süreli kullanımlarda da avuçta kolay kolay terlemeye yol açmıyor, rahatsızlık uyandırmıyor. Turkcell T Tablet 8 inç IPS ekrana sahip. 1280x800 çözünürlük sunan bu ekran fiyat unsurunu da göz önüne aldığımızda güzel bir görüntüleme kalitesine sahip. Dokunuşlara verdiği tepkiler genel olarak iyi. Dış mekan kullanımlarında da iyi diyebileceğimiz bir performans söz konusu. Ek olarak ayarlar kısmına gittiğimizde MiraVision özelliğini görüyoruz. Böylelikle renk sıcaklığı ve keskinlik gibi başlıklara da giderek görüntü modunda daha fazla düzenlemeler yapabiliyoruz. Tablet 4 çekirdekli 1 GHz işlemci ve 2 GB RAM değerlerine sahip. Mali T720 GPU'su da var. Antutu'da 23.571 puan alan ürün Geekbench 3 testinde tek çekirdekte 463, çift çekirdekte de 1328 puan aldı. Aslında bu tip ürünlerin temel amacı oyun oynamak değildir. Ama yine de bu konuda iyi bir iş çıkardığını söyleyelim. Turkcell T Tablet'te Dead Trigger 2 ve Cut the Rope 2 gibi oyunları rahatlıkla oynayabildik. Tablet Android 5.1 işletim sistemiyle geliyor. Cihazın anlaşılır bir arayüzü var. Genellikle performanslı da çalışıyor ama zaman zaman ufak donmalarla da karşılaştık. Arka planda çalışan uygulama sayısı performans için önemli. Ekranda gezinirken tabii ki Turkcell'in yüklü olarak gelen uygulamaları fazlasıyla dikkat çekiyor. Akıllı Depo, Beep, Turkcell TV Plus, Müzik ve Mobil Asistan gibi uygulamalar var. Mobil Asistan'ın biraz daha geliştirmeye ihtiyacı olduğunu söyleyebiliriz. Şu haliyle pek kullanılabilir değil. Tabii bu ürünü 4.5G desteğiyle kullandığınızı düşünürsek Haliyle birçok tablete kıyasla daha verimli deneyimleriniz olacaktır. Tabletin ön tarafında 2, arka tarafında da flash ışığıyla birlikte 5 megapiksellik kamera yer alıyor. Ön kamerayla 640x480, arka kamerayla da 1280x720 çözünürlükte videolar çekebilirsiniz. Tabii iki kameranın da iddialı olmadığını belirtmemiz gerek. Yine de arka kamerayla acil durumlarda ihtiyaçlarınızı karşılayabilir, ön kamerayla da internet üzerinden görüntülü görüşmeler gerçekleştirebilirsiniz. Ve gelelim pil performansına. Tablette 3800 mAh pil yer alıyor. Bu pil tek şarj ile bir günü rahatlıkla geride bırakmanıza yardımcı oluyor. Cihazda güç tasarruf modu da bulunuyor ancak detaylı seçeneklere yer verilmemiş. Son sözlere gelecek olursak Turkcell T Tablet özellikle 4.5G desteği ve ekonomik fiyatıyla ön plana çıkıyor. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere, hoşçakalın.